Ticaret sermaye işidir. Opet'i kurduk ama İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde bir istasyon açacak kadar sermayemiz yoktu. Biz köylerden başladık. Köy istasyonlarının satışı da az, maliyeti de az. Zamanla köyden şehire doğru ilerledik. O zamanki BP'nin pazarlama müdürü gelmişti. Hayırlı olsun dedi. Sen dağıtım şirketi kurmuşsun. Evet dedim. Hedefin nedir? İşte köylerde açacağım dedim. Güldüler, bizim hedefimiz 3 büyük şehirde büyümek. Sen köylerden başlayacağım. Dedim ki politikanız doğru ama benim sermayem yok. Büyük şehirden başlarım dediğim zaman yanlış iş yapmış olurum. Onun için köylerden başlayarak yavaş yavaş büyüdük. Bugünlere kadar geldik. 1992'den 2002'ye kadar %10'a varan bir pazar payımız oldu. Önce küçük görüyorlardı, sonradan baktılar hızlı büyüyoruz. Bu sefer dostlarımız yavaş yavaş rakip olarak görmeye başladılar. Çalışmaya devam ettik. 2002 yılı sonuna doğru da Koç'la %50-50 ortaklık yaptık. Karamsarlığa kapılmadım ama tabii mali yönden çok zorluklar çektim. Ama hiçbir zaman bugünkü ödememi yarına ertelemedim. Benim hep ticarette mantığım şudur. 3 alacağım varsa bu ikisini tahsil ederim diye düşünüp o iki tahsil edeceğime göre yatırım yaptım. Kolay değil. Başladığım günden Koç ortaklığı zamanına kadar her zaman bankalardan kredi aldım. Çünkü risk almadığın takdirde ticaret yapmayacaksın, risk almazsan. Ben peşin parayla çalışırım dersen ticarette bu biraz zor. Koç ortaklığından önce Aygaz'la anlaştık. Aygaz'la çalışırken Koç profesyoneller tarafından bir ortaklık yapabilir miyiz teklifi geldi. Bu arada bizi 6 ay, 8 ay incelemişler, araştırmışlar. Böyle satın almaksa hayır. Hani ortak olmak istiyorsanız olur ama tek şartım var dedim. %50-50 olursa ortaklık yaparız. Bunun dışında herhangi bir şey konuşmaya gerek yok dedim. Ortaklığa okey dediler. Rakamda da anlaşıp ortaklığımıza devam ettik.